CRR'nin yeni sezonunda pek çok yenilik var. Bir konser salonundan daha fazlası olduğu iddiasıyla aslında konser dışındaki etkinliklerimizi geliştirdik. Beş Çayı diye bir fuaye konserleri dizisi yapıyoruz. CRR Genç Senfoni Orkestrası Solistlerini Arıyor projesiyle 8 ayrı konserin genç solistini bulduk. Yani bunlar önümüzdeki dönemde Türkiye'nin adını klasik müzik alanında dünyada duyurmaya aday virtüözler olarak yetişen solistler. Onları CRR'de ağırlayacağız. CRR haftanın 6 günü pek çok etkinlikle dolu ve sadece konser salonunda değil, fuayesinde, üst katında, alt katında her yeri sanatla dolu.
Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nun sonbahar sezonunu açıyoruz. Büyük bir mutluluk var içimizde. Çünkü gurur duyacağımız bir program hazırladığımızı düşünüyoruz. Bu programın içerisinde Grammy ödüllü sanatçılar var ve Cemal Reşit Rey Konser Salonu dünyanın her yerinden çok farklı tarzlarda müzik yapan bu sanatçıları ağırlamaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyor. Cemal Reşit Rey Konser Salonu asla sadece bir konser salonu değildir mottosuyla yola çıktık. Ve dedik ki bu salon yaşamalı. Bu salonun her yeri sanat kokmalı. Bu salonun her yerinde sanat konuşulmalı ve burası bir sanat yuvası haline gelmeli. Bu vesileyle girişte solda etkinliklerimiz geçen sezon olduğu gibi devam edecek. Üstüne eklemelerimiz var. Her ay bir defa olmak üzere müzik ve felsefe konuşacağız Profesör Mehmet Yusuf Örnek'le beraber. Aynı zamanda bu sene çok gurur duyduğumuz yeni bir projemiz var. O da Bestecilik Akademisi. Bu akademide çocuklara müzik diliyle konuşmayı öğretiyoruz. 8 yaş, 13 yaş, 13 yaş, 18 yaş arası iki kategoride burada bestecilik eğitimleri alıyorlar. Ve biz bir çocuğun hayatına eğer tohum ekebildiysek müzikle o bizim için büyük bir gururdur. Çok özenle hazırladığımız bu programda salonu siz İstanbulluların beğenisine açıyoruz. Hepinizi konserlere bekliyorum.